I think the girls with their nails done now.
Sine beş T V'den herkese merhaba. Bu bir ortak yayın e, yapacağız. Kent T V, Kobim T V, F D Magazin olaraktan. E, şimdi e, dobra dobra Ali Bey'le beraber konuşacağız. Merhaba Ali Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu eski yöneticisi, Beşiktaş Genel Kurul üyesi Ali Büyükasar. Tanıtmış olayım ben. Kendisi söylemeden ben <laughs> tanıtmış olayım.
Teşekkür ederim.
Ali Bey, yıllardır Beşiktaş'ta bir türlü sular durulmuyor. Başkalar, yönetimler değişiyor ancak kavga ve huzursuzluklar bitmiyor. Camiadaki sorun nedir?
Şimdi öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Sizle birlikte olmak e, çok keyifli benim için. E, çok geniş bir soru sordunuz. Cevabı da biraz uzun olabilir.
Teşekkür ederim.
E, şimdi Beşiktaş'ta bir e, özetle sevgisizlik kültürü ve ortamı oluştu. Maalesef e, rahmetli başkanımız, onursal başkanımız Süleyman Seba'dan sonra oluşan tüm yönetimler ve tüm başkanlar, e, takip eden yönetimler birbiri içinde hiçbir uyum sağlayamadı. E, sırasıyla Serdar Bilgili, Yıldırım Demirören, Fikret Orman, Ahmet Nur Çebi, şu anki mevcut başkanımız Sayın Hasan Arat. Birbirini takip eden periyotlarda e, çeşitli seneler görev yaptılar ve görevi birbirlerine devrettiler. Ama bu devir teslimler ve bu yönetimler arası geçişlilik maalesef diğer camialardaki gibi olmadı. Şimdi mesela örnek verelim. Galatasaray camiasına bakıyorsunuz.
Evet.
Bir masada bütün eski başkanlar, son kırk yılın otuz senenin başkanları oturuyor. Ortak akılla ortak çözüm önerileri üretiyorlar ve bir aile fotoğrafı verebiliyorlar. Bizde maalesef bu birlik beraberlik duygusu yok.
Neden peki?
E, egolar var, şahsi e, hesaplaşmalar var, kibirler var. E, yani birlik ve beraberlik duygusundan çok uzağız. Maalesef camiayız ama bir arada tek yumruk olmayı henüz beceremedik. E bu da ne oluyor? İçteki meselelerle uğraşmaktan rakiplerimizle uğraşamayacak duruma geliyoruz. E bu sefer de istediğimiz verim, istediğimiz başarı, istediğimiz birlik beraberlik maalesef olmuyor. E diyeceksiniz ki peki bunun çözümü nedir? Çözümü şudur. Şu anki mevcut başkan ve yönetim kurulu geçmişi, geçmişte yaşanılanları not edip aynı hataları ve aynı sıkıntıları yaşamamak için artık geleceğe bakmak zorundalar. Sürekli işte geçmişte şu hata yapıldı, geçmişte bu hata yapıldı, şurası böyle olsa daha iyi olurdu. Artık bunlar geride kaldı.
Hı hı.
Geçmişte yaşanılmıyor. Çözüm üretmek istiyorsanız şu an icracı olan pozisyondasınız. Yetkiniz var, her türlü imkanınız var. Geçmişte neye yanlış yapıldıysa siz daha doğrusunu yaparsınız. Camia daha doğru yönetilir ve bunların sonucunda da Beşiktaş başarılı hale gelir. Tabii Beşiktaş'ın başarısını da iki boyutlu değerlendirmek lazım.
Boyutlu. Bir, sportif başarı, iki, ekonomik başarı. Sportif başarıyı elde etmek istiyorsanız ilk önce sahada şampiyon olmak mecburiyetindesiniz. Ama sportif başarı kadar biz yöneticilerin, geçmişte bu idarecilik vazifelerini yapan insanların dikkat ettiği en önemli konulardan bir tanesi de finansal başarı. Çünkü kurumlar ve tüm yönetilen, idare edilen müesseseler bir belli mali disiplinle yönetilir.
Evet.
Siz mali disiplini sağlayamazsanız başarılı olamazsınız. Bunu aynı aile bütçesini yönetmek, bir holdingin bütçesini yönetmek, hatta mesela bu kanalın bütçesini yönetmek gibi de düşünebilirsiniz. Geliriniz giderinizi karşılamıyorsa ve sürekli zarar eden bir işletmeyseniz en sonunda iflas edersiniz. E şimdi Beşiktaş'ın borçlarına baktığımızda son altı ayda, sekiz ayda borçlarının yüzde otuz ve daha üstün oranlarda yükseldiğini görüyoruz. Bu bize göre tehlikeli bir işaret. Neden? Çünkü Beşiktaş'ın borcu yükselirken siz her sene şampiyon olursanız bu dengelenir. Borcunuzu yükseltir. Aksine şampiyon da olamazsanız ve bu senelerce böyle devam ederse bu kulübü maalesef çok kötü günler bekler. O zaman da tüm Beşiktaş'ı sevenler en sonunda gerçekten çok üzülür.
Peki e, geçmişte Sarıyer e, Spor Kulübü'nde önemli görevler yapmış, Sarıyer sevdalısı bir isim olduğunuzu biliyoruz. Bu sene Sarıyer şampiyon olacak mı? E, bize anlatır mısınız?
Şimdi Sarıyer benim e, yaşadığım yer, doğduğum yer. Benim için çok özel. Sarıyer Spor Kulübü gibi bir önemli camiada geçmişte hizmet etmek benim için bir onurdur, şereftir. E, ben bunu her zaman çok kıymetli ve değerli buluyorum. E, Sarıyer Spor Kulübü son yirmi yirmi beş senedir, hatta otuz senedir maalesef istediği başarıları elde edemedi. Çünkü bizim gönlümüzden geçen Sarıyer'in Süper Lig'de oynaması. Aynı geçmişte olduğu gibi. En azından kısa vadede birinci Lig'de oynaması. Şu an faaliyetlerine ikinci Lig'de devam ediyor. Bizim idarecilik yaptığımız dönemlerde Sarıyer Spor Kulübü playoff oynamıştı. Fakat playoff'tan çıkamamıştık. Nasip olmamıştı. Ee, güzel günlerimiz oldu, güzel anılarımız oldu. Ben buradan bütün Sarıyerli dostlarıma, kardeşlerime, abilerime, arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Bu seneye dönecek olursak Sarıyer Spor Kulübü iyi bir bütçeyle, yeni bir yönetimle, yeni bir başkanla beyaz sayfa açtı. Dolayısıyla kurulan takım kaliteli. Teknik direktörlerde biraz e, sık değişiklik oldu. Zaten bu son senelerde maalesef hep sürekli başımıza gelen bir durumdu. Teknik direktör boyutunu bir kenara bırakıyorum. Kaliteli ve yüksek bütçeli bir kadromuz var. Bu doğru yönetilirse, yönetim, teknik direktör, taraftar ve takım sinerjisi oluşursa bu sene Sarıyer'in şampiyon olması bence hiç e, Sürpriz olmaz. Ama benim hissettiğim ve gördüğüm, şampiyon biliyorsunuz ikinci liglerde birinci sıradaki oluyor. Kalanlar playoff sistemiyle e, yollarına devam ediyor. Playoff'a kalma durumu da olabilir. Playoff'a kalırsa şampiyon olur mu olmaz mı? Gerçekten büyük bir risk. O yüzden inşallah Sarıyer Spor Kulübü tüm maçlarını belli bir istikrarla, belli bir oyun şablonuyla yene yene üç puan ala ala devam eder yoluna. Neticesinde hiç playoff'a kalmadan birinci olarak şampiyon olur ve yıllardır hayalini kurduğumuz, özlediğimiz şampiyonluğu elde etmiş oluruz. Tüm Sarıyerlilerin dileği bu. Bizim de dileğimiz bu. Ee, ne zaman hangi konuda yardımcı olabileceğimiz, yapabileceğimiz bir şey varsa biz her zaman kulübümüzün yanındayız, emrindeyiz. Sarıyer Spor Kulübü'nü seviyoruz. Sarıyerli olmaktan da gurur duyuyoruz. Tekrar ben herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ee, teşekkür ediyorum.
Evet, e, bugün çok değerli spor adamı, e, spor aşığı diyelim. Hem Sarıyer aşığı hem de Beşiktaş aşığı. Ondan sonra spor aşığı mı e, artık onu cümlelerden tarif edemiyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten yıllardır e, hep beraber e, geliyor, programlarımıza katılıyor, renk veriyor, kırmıyor bizi. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Demin dediğim gibi üç tane kanalda e, yayınlanacak. E, Cumartesi günü e, kendisine link atacağız. E, sevenlerimizden hepsinden destek bekliyoruz. Hepsi görsün artık yani. E, Sarıyer'in ya da Beşiktaş'ın nerelerde ne şekilde olacağını.
Teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için. Ee, yine inşallah daha başka programlarda bir arada oluruz.
E, her zaman için bekleriz. E, bayağıdır programlar e, yaptık. E, bayağı yaptık yani.
Evet.
Bayağı da ses getirdi.
İyi oldu.
Beşiktaş şampiyon olduğu dönemde e,
Evet. Özellikle şampiyonluk programı bayağı bir ses getirmişti, hatırlıyorum.
değil mi? Yani e, canlı yayın vermiştik orada.
Evet, canlı yayındaydı.
Evet, herkese çok çok teşekkür ederim. Bir başka programda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Biraz sonra başka bir e, konuğum olacak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.